Evet sevgili dostlar, efendim kısa bir ara verdik. Huzurunuzdan biraz müsaade istedik. Tekrar huzurlarınıza geldik. Malumunuz Ramazan sadece yetişkinlerin Ramazanı değil. Bana göre bilhassa çocukların Ramazanı. Dolayısıyla çocuklar ve aile işin içine katılmadan Ramazan da herhalde noksan olur diye düşünüyorum. Tatsız, tuzsuz, böyle takır tukur bir şeye dönüşür. Biz de zaman zaman size sürprizler yapacağımızı söyledik. Sevgili Hayri Kırbaşoğlu hocam gelirken kıymetli hanımefendi eşleri ve bir kızı, ondan sonra bir de akrabasının kızıyla beraber gelmişler ama ikiz gibi duruyorlar maşallah. Ve bu kızlarımız, bu küçük kızlarımız çok güzel, bir tanesi dua okuyor. Bakın günümüzde çocuklarımıza bilhassa ihmal ettiğimiz birçok şeyi öğretiyoruz da aman iyi eğitimler alsınlar, kolejlere gitsinler, İngilizce öğrensinler işte vesaire diye böyle paralanıyoruz. O kurstan o kursa koşturuyoruz. Yok keman kursu, yok bilmem ne kursu. Eyvallah olsun, amenna, bir şey demiyoruz. Fakat vahyin dili özellikle, hikmetin dili, yani bize aktarılan o hakikati anlamada bir kulak oluşması, bir dünya, bir ruh oluşması adına bazı şeyleri de vermemiz gerekiyor. Bu bizim vazifemiz. Şimdi biz işte o yüzden bir küçük örnek olsun diye size bir sürpriz yaptık. Sevgili Hayri Hocam'la tertipledik bunu <laughs> beraberce. Efendim iki kızımız var. Berra ve Sevde. Doğru değil mi? Bak hafızamda tutabiliyormuşum demek ki. Berra ve Sevde hoş geldiniz. Üşümüyorsunuz değil mi? Var mı üşüme biraz? Ha? Bizim burada sular var böyle. Sulardan da rüzgar geliyor. Oh, serin serin.
Biraz heyecan var, şey yok ama.
Biraz heyecan var. <laughs> Evet. Sevde sen ne okuyorsun? Yemek duası. Ramazan'da da lazım değil mi?
Şimdi aslında ben bir açıklama yapayım. İkisi de hem yemek dualarını hem Fatiha ve Türkçe ikisi de okuyor.
Öyle mi?
Fakat şimdi burada bir iş bölümü yapmış olmak için örnek olsun kardeşlerine diye okuyacaklar.
Ha, bir kısmını o.
Evet.
Çok güzel. Bütün sizin yaşınızdaki biraz küçük biraz büyük örnek olsun değil mi? Ezberlenebileceği gösterilsin ondan sonra. İşte aman bana ağır geliyor anlamıyorum, kargacık burgacık ifadeler falan, bunlar hepsi bahane. İsterse insan gönül koyarsa, gönül verirse pekala öğrenebilir. Efendim isterse birçok şey yapabilir. Şimdi Sevde sen bize yemek duası okuyacaksın. Onu böyle tane tane vurguluya vurguluya güzelce bir oku. Bak izleyicilerimiz de seni izlesinler. Belki öğrenirler de dua ederler yemekte.
İstersen elhamdülillah tamamıyla beraber oku istersen.
İftardan hemen sonra.
İyi, tamam.
Ha, bildiğin kadarıyla.
Tamam.
Hadi bakalım. Bismillah, sendeyiz Sevdeciğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Soframız hane mamur, Bela geri dön. Artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin.
Biraz yakın tut.
Hak bereket versin. Allah'ım çalışıp para kazananlara, pişirenlere, yiyenlere, sana şükür diyenlere, vatanının, dininin, mukaddesatını sevenlere, hastalık, yoksulluk gösterme. Amin. Bi hürmet Taha ve Yasin El Fatiha.
Şimdi o mikrofonu bir alayım bakayım. Belki açık olmayabilir. Dur bakalım. Bir bakalım. Olmasa tekrarlayacağım. Şimdi nasıl sevgili yönetmenim? Bak biz senden konuşalım. Evet. Şimdi sanki evet açıldı. Sevdeciğim tekrar alacağız. Bazı şeylerin tekrarı güzeldir.
Hadi bakalım.
Güzel şeyleri gene tekrar etmek lazım.
Doğru.
Hocamız çok daha iyi bilir. İlim tekrardır.
Doğru. Tabii.
Efendim o yüzden hadi bakalım bismillah bir daha.
Bismillahirrahmanirrahim. Sofranır, hane mamur, kaza bela geri dön. Artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin. Hak bereket versin. Allah'ım çalışıp para kazananlara, pişirenlere, yiyenlere, sana şükür diyenlere, vatanının, dininin, mukaddesatını sevenlere, hastalık, yoksulluk gösterme. Amin. Görme Taha ve Yasin El Fatiha.
Allah'ım salli.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Canım benim.
Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'ıdır. O Rahman ve Rahim'dir. Hesap gününün sahibidir. Rabbimiz yalnızca sana kulluk eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Bizleri doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğramışların ve sapmışların yoluna değil. Amin.
Amin, amin. Ne güzel oldu. Bak çok hoş. Demek ki Fatiha güzelce ezberlenebiliyor, dualar ezberlenebiliyor ve bunlar ve tatlı tatlı okunabiliyor. İnşallah iki örnek olacaksınız.
İnşallah.
İkiz gibi kıyafetlerinizle, o güzel yüzlerinizle de inşallah çocuklarımız için örneklik teşkil ediyor.
İnşallah.
Ben çok teşekkür ediyorum size.
İnşallah. Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim. Sizi yavaş yavaş uğurlayacağız artık. Biz sohbete devam edeceğiz. Evet. Sevgili hocam, şimdi yoğun bir başlangıç yaptık. Bence çok önemli kritik noktalara temas ettik. Onları biraz inşallah açalım. Şimdi dedik ki İslam alemini unutarak Ramazan olmaz.
Olmaz.
Yani kendi içine kapanarak, kendi dünyanda kapalı devre, kısa devre çalışarak bu iş olmaz. Geniş düşünmek lazım. Bir ufukla beraber bakmak lazım. Ümmet bilincini kuşanmak lazım dedik. Ama bunun nasıl kaybedildiğinin de çok geniş uzun bir hikayesi var. Siz orada Muhammed Abid el-Cabiri'den değil mi?
Evet. Evet.
Bir anahtar bir kavram ifade kullandınız. Geviş getiren akıl.
Evet.
Allah Allah, akıl tatile çıkmış, artık bırakılmış.
Zaten. Aynen.
Aynı şeyleri papağan gibi tekrar ediyor. Yeni bir üretim yok, çaba yok, gayret yok, dua yok.
Evet.
Bu beni çok önemli geldi hocam. Beni etkiledi şahsen.
Evet, evet.
Ve İslam alemindeki o pozitivist dalga, batıya teslimiyet, ondan sonra özgüvenini kaybetme, bir şey yapamayacağına dair olan inanç, geleneğin yeniden üretilememesi, değil mi?
Olması.
Geleneğe mahkumiyet, anakronizm diye hani siz teknik tabir biz pek kullanmıyoruz yayında.
Evet, evet, tabii, tabii. Tabii, tabii. Kesinlikle öyle.
Ondan sonra bunların oluşturduğu sıkıntılar. Oradan yürüyebilir miyiz?
Evet, evet.
Sizin ben tahlilinizi böldüm çünkü lütfen.
Estağfurullah. Yok, bu çok önemli bir şey. Çünkü sadece bu alanda değil, İslam dünyasında her alanda yaratıcı düşünce son derece fakir bir durumda. Bütün İslam dünyasında toplam üniversite sayısı 500, benim en son okuduğum bazı istatistiklere göre ki bunu teyit edebilirim. Kitap yanımda, eşime bırakmıştım kitapta, ama sadece Amerika'da galiba 3-5 bin civarında üniversite var.
Evet. Üniversite var. Ben de öyle biliyorum hocam. Evet.
Ayrıca İslam dünyasında hiçbir üniversitenin dünyadaki ilk 500 üniversite arasına girmediğini de biliyoruz. Ayrıca son 100 yılda, son hatta 200 yılda İslam dünyasının diğer alanlarda da, dini düşünceyi bırakın diğer alanlarda da insanlığa ciddi bir katkıda bulunduğunu söyleyemeyiz. Şimdi bunun tabii ki
Çok üzücü.
irdelenmesi gerekir. Zaten işte 19. ve 20. yüzyıldaki İslam mütefekkirlerinin davası buydu. Bunların bir kısmı Batı'nın bilimini alıp İslam'ın değerleriyle harmanlayarak bu işi çözebileceğimizi düşündü.
Ulûmu diniye, fünûnü medeniye meselesi
Evet, evet, bugün de böyle düşünen çok insan var. Ancak bu bu kadar basit, eklektik, mekanik bir şey olamaz. Çünkü bunun arkasında bir zihniyet değişimi var.
olamaz.
Ben özellikle bir anekdotla bunu sunmak istiyorum izleyicilerimizin aklında kalsın diye.
Lütfen. Lütfen.
Yani İslam dünyası bu hale nasıl düştü? Aslında İslam dünyası gizli bir laikliğin, gizli bir sekülerizmin pençesine düştüğü için bu hallere de geldi.
Gizli bir laiklik.
Laiklik ve yani din dünya ayrımı İslam'da yoktur denilir hep. Ama farkında olmadan biz bu ayrımı yapmışız veya da İslam dünyasında birçok kalkınma hamlesindeki ülkelerin sıkıntısı bu. Şimdi ismini inşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Ebheri isimli bir astronom gök şeylerle uğraşıyor.
Ebheri.
Astronomi dersi veriyor talebelerine. O esnada bir fıkıh okuyan molla geliyor yanlarına. Siz ne yapıyorsunuz diyor burada. Onda işte astronomi çalıştıklarını, gök cisimlerini incelediklerini anlatıyor. Burada bir parantez açalım. İslam dünyasının gerileme dönemlerinde bu tip ilimlerle uğraşmak mezmum ilimler, yani kötülenmiş ilimler Kategorisine dahil edilmiştir.
Zem kötülenmiş.
İlimler tasnifine bakılırsa tarih boyunca Müslümanların yaptığı gerileme döneminde, güçlenme döneminde değil de zaten bu yıldıznamecilik, falcılık, büyücülükle de karıştırıldığı için istifaf edilir, böyle küçümsenerek bakılır, böyle bakarak soruyor, ne yapıyorsunuz?
Değil. Evet.
Diyor, siz diyor astronomiyle uğraşıyorsunuz falan.
Uğraşıyor demek, müneccimlik var biraz filan <laughs> gibi.
Ama Evheri diyor ki biz burada aslında diyor Cenab-ı Hakk'ın yerlerin ve göklerin yaratılışına bakmıyorlar mı ayetini tefsir ediyoruz diyor.
Evet. Evet.
Şimdi tembelliğimiz burada başlıyor. Mesela kevni, kainata ilişkin ayetlerin tefsirini bir ilahiyat hocası, bir tefsir profesörü yapamaz.
Hı.
Bu ayetlerin tefsiri
Hepsi.